Bediüzzaman bazı şahısların Hz. Mehdi'nin geçmişte geldiğini düşünerek yanıldıklarını belirtmiş ve Hz. Mehdi'nin geliş zamanı hakkında bilgi vermiştir. Gelin önce Bediüzzaman'ın bu konudaki sözüne bakalım, sonra da kısım kısım ele alıp ne anlamlar taşıdığını görelim.
İstikbali dünyeviyede 1400 sene sonra gelecek hakikati asırlarında karip zannetmişler. İstikbali dünyeviyede 1400 sene sonra.
Bediüzzaman bu sözleriyle İslam tarihinde pek çok kişinin Hz. Mehdi'nin kendi dönemlerinde geleceğini düşünerek yanıldıklarını belirtmiş ve Hz. Mehdi'nin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den 1400 sene sonra geleceğini hatırlatmıştır. Bu çok önemli bir bilgidir. Bediüzzaman burada ne 1373, ne 1378, ne 1398, ne de başka bir tarih vermemiş, tam olarak 1400 yıl sonrasından bahsetmiştir. Bu tarih miladi 1980 yılına denk gelmektedir. Hicri 13. yüzyılın müceddidi olarak Hicri 14. yüzyıla kadar mücedditlik görevini yerine getiren Bediüzzaman, Hicri 1379 yani miladi olarak 1960 yılında vefat etmiştir. Dolayısıyla Bediüzzaman Hazreti Mehdi'nin gelişi için kendi yaşadığı dönemden çok ileriki bir tarihi belirtmektedir. Bediüzzaman bu açıklamasıyla açık ve kesin bir tarih vererek kendisinin Hazreti Mehdi olmadığını ifade etmekte, Hazreti Mehdi'nin kendi vefatından yaklaşık 20 sene kadar sonra geleceğini müjdelemektedir. Bediüzzaman ayrıca risalelerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine dayanarak her yüzyıl başında bir müceddit gönderileceğini hatırlatmıştır. Bediüzzaman 1400 yıl sonra tarihini vererek aynı zamanda 14. ve 15. yüzyıllar arasında görev yapacak olan müceddidin de Hazreti Mehdi olduğunu haber vermektedir.
Gelecek.
Bediüzzaman Hazreti Mehdi için 1400 sene sonra gelecek ifadesini kullanarak Hazreti Mehdi'nin kesin olarak geleceğini müjdelemektedir. Bediüzzaman bu sözleriyle Hazreti Mehdi'nin manevi bir kişi olmadığını, belirtilen tarihte gelecek bir şahıs olduğunu açıklamaktadır. Bediüzzaman verdiği bu bilgiyle ayrıca Hazreti Mehdi'nin geçmişte ve Bediüzzaman'ın kendi yaşadığı dönemde henüz gelmemiş olduğu konusuna da açıklık kazandırmaktadır.
Çünkü dikkat edilirse Bediüzzaman Hazreti Mehdi geldi ya da gelmiş dememekte, gelecek zaman belirten bir kelime kullanmakta ve gelecek demektedir.
Hakikati.
Bediüzzaman Hazreti Mehdi için hakikat kelimesini kullanmıştır. Bediüzzaman bu ifadesiyle Hazreti Mehdi'nin gelişinin bir hakikat, yani hiçbir şüpheye yer bırakmayacak kadar kesin bir gerçek olduğunu belirtmiştir. Bediüzzaman bu sözüyle ayrıca Hazreti Mehdi'nin gelişinden önce Mehdi olduğu sanılan şahısların aksine 1400 sene sonra gelecek olan Mehdi'nin bir hakikat olacağını belirtmiştir. Yani bu kutlu zatın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde müjdelediği tüm özelliklere sahip olan gerçek Mehdi olacağını ve bu özellikleriyle Mehdi sanılan kişilerden ayırt edilip tanınacağını hatırlatmıştır.
Karip zannetmişler.
Bediüzzaman daha önce de birçok kişinin Hazreti Mehdi'nin geliş tarihiyle ilgili çeşitli kanaatlere kapıldıklarını ve bu mübarek zatın kendi yaşadıkları yüzyıla yakın bir tarihte geleceğini sandıklarını belirtmiştir. Ancak Bediüzzaman karip, yakın zannetmişler diyerek söz konusu kişilerin Hazreti Mehdi'nin önceki tarihlerde çıkmış olabileceğini düşünmekle yalnızca bir zanda bulunduklarını ancak yanıldıklarını hatırlatmıştır. Gerçekte ise Hazreti Mehdi'nin Hicri 1400 yılında geleceğini ve bu tarihten sonra faaliyetlerine başlayacağını bildirmiştir. Nitekim Bediüzzaman'ın verdiği bu tarih Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde verilen bilgilerle tam bir uyum halindedir.